Şimdi alt kata iniyorsun. Akciğer grafisi hepsi eksildi.
Bol miktarda biraz torpil geçtim. Şimdi iki tane kalemimiz var. Hangi renkte işaret koymamızı istersin?
Ne olursa.
Ha, fark etmiyor mu? Fark etmiyor. Tamam. Doktor amcana vereyim kalemleri. Tamam. Siz ne oluyorsunuz?
Video alıyorum.
Yok, siz ne oluyorsunuz?
Ha, ben annesi.
Annesi.
Hani oralarımı çek.
Yok yok, orayı çekmiyorum.
Yok. Yok yok herhalde. Biz zaten video istemiyoruz böyle çekim. Bu olmaz. Sonra görür. Heh, ben bunu böyle kapatıyorum.
Ya ben senin yani durumuna çekiyorum.
Sadece annen senin bir resmini alsın.
Orayı burayı çekmiyorum. Zaten işaret koydu. Boyada yani. Boyayacak. Sonra kalemle çizecek. İşaretleyecek. Yallah gönderecek.
Niye işaretliyor ki?
Hı?
Niye işaretliyor?
Neyi işaretliyor mu?
Niye?
Niye işaretliyor? Onların adeti öyle. Bilemem. Telefon vereyim mi? Tamam ya da o şey geldiğin gün
Bir tane çektik bile. İkinciyi de çektik.
Aa, oyna şunu.
gel
Yok.
Al.
<laughs> o şimdi strese giriyor.
Yok.
Üçüncüyü de çektik.
Geldiğin gün oynarsın. Tamam mı? Şimdi gerek yok zaten. Geldiğin zaman oynayacaksın.
Heh, bu güldürüyor evet.
Gıdıklandı.
Gülebilirsin. Yunus Emre.
Biz şimdi hafta sonu kaç gibi gelelim?
Kaç gibi isterse o gelin.
Yunus Efendi'ye kaldı o zaman.
Yunus. Yanık kokusu.
Film,
Boyanık.
Evet, bizim düğmeler biraz.
film. Şu elektrikte kısa devre var galiba.
Perşembe günü yola çıkacaklarmış hocam.
En geç zaman gelelim.
Bayramdan sonra mı gelecek?
Yani. Mümkün.
Bakalım. Onu evde düşünür, karar veririz. Uyku mu geldi?
Hayır.
Evet. Geçmiş olsun. Bu kadar işte.
Gıdıklanıyor musun? Dik dur.
Anne.
Şu an acıyor mu? Neresi hissediyorsun?
He?
Ya böyle gerçekten korkunç ya.
Nasıl?
Niye üstünü değiştirmediniz ki?
Suyu Yıldırım Market. Burayı alabilirim ama niye sen alamadım ki? 18 lira.
Ha gayret.
Sakin ol hele sen.
Paytaklarını geç hadi. Paytaklarını çekiyorum.
Kapıyı çek.